Çırag evraklarının Ranveer'de olduğunu söylemişti. Burada yoksa yalan söylüyor demektir. Ne yapıyorum ben? Niçin? Çırag öyle dedi diye mi? O her zaman Ranveer'in aleyhine konuşuyor. Ben niçin ona güveneyim ki?
2 yıldır bu senin ilk görüşüm. Ama aynı zamanda 2 yıl önce o gece burada olan kişiyi de görüyorum.
Yani o burada mı?
Evet, arkana bak. Orada.
Doktorun söylediklerine ne demeli? Ranveer'i o gece babamın yanında görmüş. O niçin yalan söylesin? Onun Ranveer'le herhangi bir düşmanlığı yok ki. Yani neden? Anlamıyorum. Nasıl olur?
Bana inanmak istemiyorsan bunu anlarım. Ama en azından kimseye gözün kapalı güvenme. Gerçeği kendin öğren. Baban için adaleti sağla.
Babamın niçin öldüğünü öğrenmek zorundayım. Ancak o zaman kim doğru söylüyor, kim yalan bilirim. Çırag'ın evrakları burada değilse bir şey kesinleşmiş olur. Çırag'ın yalan söylediği.
<laughs> Öyle deme. Karmaçot filmlerinde hep böyle kutlanır canım.
Film izletme bize. Bunu yapma lütfen.
Tamam ama bu Ishaani'nin evimizdeki ilk karmaçotu. Biz de bu çok önemli. İlk en görkemli şekilde kutlamak zorundayız.
Yenge, heyecanını anlıyorum. Ama bunu asıl bizimle değil de Ishaani yengeyle konuşman daha doğru olmaz mı?
Anne, sen de yengem gibi oruç tutacak mısın? Yani babamın da uzun ömrü olsun istersin herhalde, değil mi?
Canın yanmadı değil mi?
Yok yok, ben iyiyim.
Hey, erkeklere bir şey olmaz.
Ben biraz buz getireyim. Ağrını alır.
Hayır hayır, dur. Gerek yok. Sen git hazırlıklarla ilgilen. Biz de pazara gidip ne gerekiyorsa alalım. Merak etme, ben iyiyim.
Ama...
Yürü pratik.
Hayır hayır olmaz. Hiçbir yere gidemezsin. Senin dinlenmen gerekiyor. Canın acıyor.
Bana bırakın. Ben hepsini hallederim. Anne sen bir liste yap.
Gerek yok.
Ben ne gerekiyorsa belirledim. Birileri gibi bütün gün boş boş oturup vaktimi dedikodu yaparak geçirmiyorum ben, tamam mı? Ha? Al. Lazım olanlar bu listede. Hadi bakalım. Hemen pazara gidip hepsini halledin. Karvaçot nasıl kutlanır ben bilirim. Neyin ne olacağına ben karar veririm. O yüzden siz sadece size söyleneni yapın. Ben ne diyorsam hemen yerine getirin.
Anne, geçenlerde kasaya birkaç önemli evrak koymuştum. Onları almalıyım.
Ha, tamam oğlum, hemen geliyorum.
Hadi gidelim. Her zamanki gibi iş yine bize kaldı.
Ben de sizinle geliyorum.
Hayır, sen burada kal.
Olmaz öyle şey. Ben de geliyorum. Bunu tek başına yapamazsın.
Oho! Ateş bacayı sarmış. Bence yeni bir aşk hikayesi yazılıyor. Kahramanlardan biri benim oğlum. Diğeri Ranveer'in biricik kardeşi.
Bu belgeleri ne yapacaksın Ranveer? Ha? Güvende olsunlar diye kasaya kaldırmıştık ha?
Bütün toplantılarımı burada yapıyorum anne, çalışma odasında. O yüzden her evraka burada ihtiyacım var. Ayrıca bir konuyla ilgili Bay Nitin ve Punit'le konuşacaklarım var. Sen onları bana ver.
Ama dikkat et oğlum, tamam mı? Bunun içinde Çirag'ın evinin tapusu da var.
Evet, ne olmuş?
Yani biliyorsun işte, Ishaani buraya gelip giden biri. O belgelerin burada olduğunu görürse alıp hemen Çirag'a verebilir, öyle değil mi oğlum?
Ne söylediğinin farkında mısın? Bu evrakı Ishaani'den saklamaya ihtiyacım yok. Durumu biliyorsun. Çirak şirketimle bir iş için sözleşme yaptı. Ama anlaşmada üzerine düşeni yerine getirmedi. Bu yüzden bu evrak bende. Ben evrakı vermesi için zorlamadım. Saklayacak bir şeyim yok. Dahası Ishaani Çirag'ın nasıl biri olduğunu biliyor. Öyle şeyler düşünmez.
Ama oğlum sen yine de...
Anne, benim Ishaani'ye güvenim tam. Biliyorum. O Çirag'la konuşmaz bile. Senin düşündüğün şeyi o aklından bile geçirmez. Bu evrakı Çirag'a asla vermez. İnan bana.
Biliyorum oğlum. Aşkın gözü kördür demişler. Ama sen yine de hiç kimseye gözün kapalı güvenme, olur mu oğlum? Yoksa hayatın boyunca sorun üstüne sorun yaşarsın, inan. Daha da kötüsü darbe üstüne darbe yersin. Ben senin annenim. O yüzden de her zaman seni düşünmek zorundayım. Biliyorum oğlum, senin işlerine karıştığımı düşünüyorsun. Ama hayatım, unutma ki Ishaani buraya kadar sana çok sorun yaşattı, değil mi? Çok fazla. Artık yeter. Üzüldüğünü görmek istemiyorum. Sen artık büyüdün ama bazen beni hala anlamadığını düşünüyorum.
Anne, dinle. Bir saniye. Evet Punit, söyle. Evet, evrakı buraya getir. Tamam. Anne, aileyi bir araya topla. Söyleyeceklerim var. Hadi.
Evet, Çirag'ın evrakları burada. Ama Ranveer onları benden saklamaya çalışmıyor. Fakat bundan bana hiç bahsetmemişti. Ne yapmalıyım? Ne yapmam gerek? Kime güvenmeliyim? Hiç bilmiyorum.
Abla, ne olduğu hakkında bir fikrin var mı? Bana öyle geliyor ki bu hayırlı bir şey olamaz. Baksana, hava gözle görülecek kadar gergin.
Kehanetlerini lütfen kendine sakla Lakşmi. Ne olduğunu birazdan görmüş oluruz.
Ah, işte Ishaani de geldi oğlum. Sen de bu gizeme son ver artık. Bizi neden buraya çağırdın?
Endişe edecek bir şey yok baba. Sizi buraya güzel bir haber vermek için çağırdım. Ishaani, benden Karvaçot için bir hediye istemiştin. Ben de bunu herkese duyurmak istiyorum. Harşat amcanın binasında yarın bir tören düzenleyeceğiz. Törenden sonra binayı Ishaani'ye vereceğim. Hediye olarak.
Orası çok eski bir bina olduğu için elden geçmeden bir şey yapılamaz. O nedenle öncesinde bir törenle başlamak iyi olur diye düşündüm. Ardından Ishaani'nin adına bir iş yeri olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.